Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün rakı deneyeceğim ilk defa. Rakı deneyelim denemesine. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Rakı deneyeceğiz bugün. YouTube etkileşimimiz de artsın. Rakımızı ilk defa rakı içeceğim. Tekirdağ Altın serisi. Kendinize göre, ona göre biz Bismillah diyeceğiz. İlk önce rakıyı döküyorduk sanırım. Tam bilmediğim için. Birazcık dökeyim. Oh, wow, wow, wow. Çok gitti, çok gitti. Çok gitti. Evet arkadaşlar, rakımız hazırlanıyor. Rakı deniyorum. Hayatımda ilk defa rakı deniyorum. Birazcık da su dökelim. İşte böyle. Bakalım tadı nasıl. Oh, ho, ho, ho. Oh. Aman tanrım, bu neydi? Feleğim şaştı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nedir arkadaşlar? Üzüm tadı geliyor ya. Meşe fıçılarda dinlendirilen özgün tat. O zaman yemin ediyorum meşe fıçısı ve üzüm tadı geldi. Oo. <laughs> Beni, ay çok kötü oldu. <coughs> Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Her türlü şeyi deneyeceğiz inşallah. Takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.